Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle özellikle de çeyizlik yeleklerde sıklıkla tercih edilen bir modeli anlatmak istiyorum. Şöyle anlatıma geçmeden önce modelimizi yakından inceleyelim. Sonrasında anlatımını yaparız. Bakın, model kendinden oymalı bir şekilde oluşuyor. Şöyle fıstıklı, gayet gösterişli, şık duruyor. Ben bunu angora iple ördüm. Dilerseniz angora simli bir iple tercih edebilirsiniz. Modelin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Şiş olarak da 2,5 milimlik şiş kullandım. Şöyle yapalım, daha net görünsün. Gerçekten çok gösterişli duruyor. Şimdi modelin ilmek sayılarından bahsedelim hemen. Şöyle bir model 29 ilmekten oluşuyor. Şuradan düz ilmekten başlayarak şu sondaki iki tane ters ilmekte olacak şekilde 29 ilmek. Yani her yapmak istediğimiz model için 29 ilmek atıyoruz. 29, 29, 29. En sona geldiğimizde bakın her iki başta ikişer tane şu aradaki terslerden yürüttüm ben. Yapmak isterseniz eğer buraya lastik örmeden önce iki tane ters ilmek buraya ilave edeceksiniz. 29, 29, 29 ilmekleri attıktan sonra buraya artı 2 ilmek ilave edersiniz. Ve her iki başta da birer tane kenar ilmeği bıraktım ben. İlmek sayılarınızı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi sizlerle modelin anlatımını yaparken de daha kalın bir ip tercih ettim ki daha net anlaşılır olsun. Orta kalınlıkta bir ipim var. Şimdi dilerseniz modelimizin anlatımına geçelim. Şimdi ben ilmeklerimi attım ve bir sırada haroşa örgü olacak şekilde ördüm. Örgümüze bir zemin hazırladım. Dilerseniz haroşa örgü örmeden direkt, direkt ilmeklerin üzerine modeli de kurabilirsiniz. Şimdi sizlere şöyle bir model üzerinden modelin anlatımını yapıyor olacağım. Sizler devam ederken bu modelde uyguladığınız işlemleri diğer ilmekler için de uygulayarak modeli dilediğiniz kadar arttırarak yaparsınız. Şimdi ön yüzdeyken modelimizi kurmaya başlıyoruz.
Örgümüzün ön yüzündeyiz. Modelin ilk sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi aldım. Devamına 2 ilmek ters ördüm. Şimdi bir ilmek düz. Bir kez ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Şimdi sıradaki 3 ilmeği de üçünü birlikte kesme yapacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Devamındaki 2 ilmeği şöyle hafifle genişlettim. Ön taraftan batıp bu 2 ilmeği düz örerek kestim. Bu atlamış olduğum ilmeği de kestiğim ilmeklerin üzerinden atlattım ve 3 ilmeği tek ilmeğe düşürmüş oldum. Şimdi bundan sonra 10 tane ilmek öreceğiz. Bakın şu ters ilmeklerden sonra sayıyoruz. Burası modelimizi oluşturuyor. Bir düz, bir ters ve kesme yaptığımız ilmeğimiz de düz. Bu düz olduğu için şimdi tersle başlıyorum. Bir ters, bir düz olacak şekilde 10 ilmek örüyorum. Bir ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir ters bir düz olacak şekilde ördüm. Şuradan takibini yapabiliriz. Bakın 3 tane ters ilmek örmüştük buraya. Ondan sonra bir düz ve bir ters ördük. Burada düz olacak şekilde 3 ilmeği kestik. 1, 2, 3. ilmeğimiz olmuş oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane bir ters bir düz ilmeğimiz oluşmuş oldu. Şimdi bunlardan sonra 3 ilmek ters. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. 1 ilmek düz. 1 ilmek ters. Şişime bir kez ilmek doladım ve bir ilmek düz ördüm. Son kenardaki ters ilmekleri örüyorum. Bunlar her iki model arasında olan geçiş ilmeklerimiz ve de kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi örgümüzün arka yüzüne geldiğimizde modelimizin arka yüzü sürekli ilmekler olduğu gibi örülüyor. Kenar ilmeğimi aldım. Şöyle bakıyorum, bakın burada düz ilmeklerimiz var. Önde ters ördüğümüz iki ilmek. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeği düz olacak şekilde ördüm.
Bir ters, doladığım ilmeği de ters ördüm. 2 tane ters ilmeğim oldu. Şöyle bakıyorum. Sıradaki ilmek düz. Bir sonraki ilmeğim ters. Şöyle bakıyorum. Önde örmüş olduğumuz 3 tane ters ilmek. Bunları örgümüzün arkasında 3 düz olacak şekilde örelim. Şimdi bir ters, bakıyorum düz. Ne görüyorsam o şekilde örüyorum. Bir ters, bir düz. Burası önde 13 tane ördüğümüz bir ters, bir düz ilmeklerin olduğu yer. Düzleri düz. Ters gördüğüm ilmekleri ters olarak örüp sırama devam ediyorum. Bir ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters. Şöyle bakıyorum, 3 tane düz ilmek. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimi de düz olacak şekilde ördüm. Bir ters ördüm, bir ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeği de ters. Hemen yanında bakın bir ters daha var. Onu ördüm. 2 ilmek düz ve de kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Bundan sonraki sıralar örgünün arka yüzünde daha kolay olacak. Bakın yerleri çok net belli. Şurada da göründüğü gibi. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Şimdi geldik örgümüzün ön yüzündeki ikinci sırasına. Devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakıyorum 2 ilmek ters. Sonrasında doladığım ilmek dahil bakın 2 tersten sonra 2 ilmek düz. Bakıyorum bir ters ve bir düz. Ne görüyorsam o şekilde ördüm. Kenar ilmeği 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Pardon, buraya bir ilmek dolayacaktık. Hemen onu unutmadan doladım. Kenar ilmeği 2 ters, 2 düz ve bir kez ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Yaklaştıralım. Ve bir düz. Buraya 3 tane ters ilmek yapmıştık. Bunlar bizim fıstık yapacağımız ilmeklerimiz. Şimdi bu 3 tane ters ilmeğin ilk olanını yine ters olarak ördüm. İpim örgümün arkasında. Şimdi ikinci ters ilmeğe fıstık yapacağız. Bakın 1, 2, 3. boşluktan battım. Buradan alttan bir ilmek aldım. Bu 1. Doladım. 2. Yine alttan aldım. 3. Doladım. 4. Alttan aldım. 5. Doladım. 6. Yine alttan battım. 7. Toplam 7 kez ilmek almış olduk. Şimdi bu ilmekleri dikkatlice sol şişe alalım.
Bu ilmekleri alırken şurada ilk ördüğümüz ters ilmeği bırakıyoruz. Bunu karıştırmayın. Şimdi bu çıkardığım ilmekleri hemen yanda iki tane ters ilmeğimiz var. Bu ilmeklerin bir tanesini de ilave ettim. Hepsini birlikte düz olacak şekilde toplayalım. Hay Allah. Hepsini birlikte düz öreceğiz. Aslında bu kadar zor değil. Üçünü birlikte düz olarak topladım. Şimdi bu ilmeği tekrar sol şişime aldım. Ve aynı ilmeği ters olarak ördüm. Fıstığımı kapatmış oldum bu şekilde. Bir tane ters ilmek kaldı. Onu da ters olarak ördüm. Şöyle bakıyorum. Devamına bir düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Ve şimdi kesme yaptığımız yere geldik. Şu üç ilmeği yine üçünü birlikte toplayacağız. İlk ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Devamındaki iki ilmeği önden batıp sağa doğru kestim. Atladığım ilmeğimi de bu ilmeğin üzerinden atlatıp yine 3 ilmeği tek ilmeğe düşürmüş oldum. Bir ters, bir düz olacak şekilde örüyorum. Toplamadan sonra 1, 2, 3. ters, 4. düz, 5. ters, 6. düz, 7. ters ve de 8. düz. Yine diğer taraftaki fıstık yapacağımız 3 tane ters ilmeğe geldik. Bir kez daha fıstık yapacağız buraya. Bir ilmek ters olarak ördüm. Sonrasında ne yapıyorduk? İkinci ters ilmeğin 1, 2, 3. altından ilmek alıyorum. 1, doladım, 2, alttan aldım, 3, tekrar doladım, 4, 5, 6, 7.'yi de yine alttan aldım. Toplam 7 tane ilmeğimiz olmuş oldu. Önce 7 ilmeği sol şişe geçirelim. Buradaki ters ilmeği burada bıraktık. Bunu karıştırmayalım. Oraya almayalım onu da. Bu 7 ilmeği hemen burada kalan 2 tane ters ilmeğin ilkini ilave edip düz olacak şekilde topladım. Ne yapıyorduk? İlmeği tekrar sol şişe alıp bir kez de ters örüp fıstığımızı kilitliyoruz.
Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bakın dolama yaptığımız yere geldik. Önce bir kez ilmek doladım. 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmek ters ve de kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzdeki ikinci sırasında tamamlamış olduk. Çevirip arka yüze geldiğimizde arkada yine ilmekleri oldukları gibi öreceğiz. Bakın bu fıstığın üstündeki sizi yanıltmasın. Bunu da düz olarak örüyoruz. Burada 3 tane düz. Doladığımız ilmekler de ters. Şimdi örgümüzün arka yüzünü tamamlayalım. Ön yüzden anlatmaya devam edelim. Şimdi arka yüzde ilmekleri oldukları gibi ördüm. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sonrasında 2 ilmek ters. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Şişime bir kez ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Şimdi fıstık yaptığım 3 tane ters ilmeğe geldik. Bir sırada fıstık yapıyoruz. Bir sırada da 3 ilmeği ters örerek geçiyoruz. Bir önceki sırada fıstık yaptığımız için bu sırada 3 tane ilmeği ters örerek geçtik. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Şimdi yine kesim yaptığımız ilmeklere geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeği sağ tarafa doğru düz örerek kestim. Atlamış olduğum ilmeği de ördüğüm ilmeklerimin üzerinden geçirdim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak buradaki lastik örgümü de tamamladım. Şimdi yine fıstık olan yere geldik. 3 ilmek ters. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Yine arttırma yapmış olduğumuz yerdeyiz. Önce şişime bir kez ilmek doluyorum. Sonrasında 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. 2 ilmek ters ve de yine kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamladım. Şimdi arka tarafta yine tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Modelimin arka yüzünü ilmeklerimi gördüğüm şekilde örerek tamamladım. Geldik tekrar örgümüzün ön yüzüne. Kenar ilmeğimizi aldık, sıraya başladık. Sonrasında 2 ilmek ters.
Devam edelim. 1, 2, 3, 4. 2 tersten sonra 4 ilmek düz. Şişime bir kez ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Şimdi yine fıstık olan yere geldik. Bir önceki sıra örüp geçmiştik. Burada fıstık yapmamıştık. Şimdi fıstık yapacağız. Önce ilk ilmeği ters olarak ördüm. Sonrasında bakın sayıyoruz. 1, 2, 3. boşluktan toplam 7 ilmeğimiz olacak. Bir alttan, bir doladım 2. Tekrar alttan 3, doladım 4, alttan battım 5, doluyorum 6, son kez alttan ilmek alıyorum 7. 7 tane ilmek çıkardık. Yine burada başta ördüğümüz ters ilmeği burada bırakarak çıkardığımız 7 tane ilmeği sol şişime geçirdim. Hemen yanına da buradan bir tane ters ilmek ilave ediyorum. Burada ilmek artışı olmasın diye ve bu ilmekleri düz olarak örüyorum. Bir kez düz ördüm. Sonrasında ilmeği tekrar sol şişe alıp bir kez de ters örerek fıstığımızı burada kilitliyoruz. Bir ilmek ters. İkinci fıstığımız da oluşmuş oldu. Devam edelim. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Kesme yapmış olduğumuz yere geldik. Yine aynı şekilde kesme yapacağız. İlk ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Devamındaki bakın bir ters ve bir düz ilmek. Bu iki ilmeği önden batıp sağa doğru kestim. Atlamış olduğum ilmeği de bu kestiğim ilmeklerin üzerinden atlattım. Yine 3 ilmekten bir ilmeğe düşürmüş olduk. Devamına bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz ördüm. Diğer fıstık olan yere de gelmiş oldum. Önce ilk ilmeği ters, sonrasında da ikinci ters ilmeğin bakın 1, 2, 3. altından 7 ilmek alıyoruz toplam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 7. 7 ilmeği önce sol şişe, Yine buradaki ters ilmeği karıştırmadan hemen bu taraftaki ters ilmeği, ikinci ters ilmeğimiz bakın aldım ve 3 ilmeği bu hepsini düz olarak topladım. İpim katına ayrıldı. Tekrar yapalım. Burada bir tane ters ilmeğimiz kalacak. Diğerlerini topluyoruz. Ay Allah. Burada masa ile kameranın arasında yapmak gerçekten bu işi zor. Normalde elimde örerken hiç böyle zorlanma olmuyor. Siz de zaten yaparken göreceksiniz. Şimdi bir kez düz ördüm. İlmeklerimi çıkardım. İpim önde. Bir kez ters örerek yine fıstıklarımı kilitlemiş oldum. Son kalan ters ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ters ilmek ve de kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Hemen şöyle modelimizin son halini bir görelim. Modelimiz de yavaştan ortaya çıkmaya başladı. İkinci fıstıklarımız da oluştu. Şimdi çevirip arka yüzüne geçtiğimizde arkada yine tersleri ters, düzleri düz olarak örüp ön yüze sıramızın başına gelelim. Şimdi arka yüze yine ilmeklerimi gördüğüm şekilde örerek geldim. Yeni sıraya başlarken yine önce kenar ilmeğimi örmeden alarak başlıyorum. Devamına 2 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Şişme bir kez ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Fıstık yapmış olduğumuz yere geldim. Bir önceki sırada fıstıklarımızı yapmıştık. Şimdi 1, 2, 3 ilmeği ters örerek geçiyoruz bu sırada. Bir düz ve bir ters ilmek ördüm. Şimdi kesme yerindeyiz. Önce bakın ilk ilmeği aldım. Sonrasında sıradaki iki ilmeği önden batıp sağa kestim. Sonrasında da atladığım ilmeği şu ilmeğin üzerinden atlattım. Bir ters ve bir düz ilmek ördüm. Bakın buradaki ilmeklerimiz eksiliyor. Sonrasında yine fıstıklı olan yerdeyim. 3 tane ilmeğimi ters örerek geçtim.
Bir düz ve bir ters ilmek ördüm. Şişime bir kez ilmek doluyorum. 1 2 3 4 5 ilmek düz. Zaten ilmekler kendilerini belli ediyor. 2 ilmek ters ve de kenar ilmeğiyle yine sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde ilmekleri tersleri ters, düzleri düz örelim. Örgümün arka yüzüne ilmeklerimi gördüğüm şekilde örerek tamamladım. Tekrar geldik modelimizin ön yüzüne. Bu arada modelin ön yüzdeki son sırası. Kenar ilmeğimi aldım. Devamına 2 ilmek ters ilmeğimi ördüm. 1 2 3 4 5 6. 2 tersten sonra 6 ilmek düz ördüm. Şişime bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Yine fıstık yapacağımız yere gelmiş olduk. Önce ilk ilmeği ters, sonrasında ne yapıyorduk? İkinci ters ilmeğin 1, 2, 3. Altındaki boşluktan 7 ilmek alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonrasında da bu 7 ilmeği soldaki şişime geçiriyorum dikkatlice. Yine ters ilmeği unutmadan hemen bu taraftan ikinci ters ilmeği bunun yanına ilave edip bir kez düz ördüm. İlmeği sol şişe alıp bir kez de ters örerek fıstığımı buraya kilitledim. Son kalan ters ilmeğimi de ters olarak ördüm. Üçüncü fıstığımız da oluştu. Şimdi bir düz bir ters örüp kesme yerine geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada zaten iki tane ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeği sağa doğru kestim. Örmeden atladığım ilmeği de kestiğim bu ilmeklerin üzerinden atlattım. Şimdi ikinci fıstığımızı yapacağız. İlk ilmeği ters ördüm. Sonrasında 1, 2, 3. boşluktan yine 7 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam 7 ilmeğimi çıkardım. Yine ilk ters ilmeği bunlara dahil etmeden dikkat ediyoruz. Çıkardığım ilmekleri sol şişime aldım. Yanındaki ters ilmeği de ilave edip bir kez düz ördüm.
İlmeğimizi kaçırdık. Hemen yakaladık onu. Ve bu ilmeği bir kez de ters örerek fıstığımızı kilitledik. Ve bir ilmek ters. Yine burada da üçüncü fıstığımız oluştu. Şimdi devam ediyorum. Bir düz ve bir ters ilmek ördüm. Alttan geliyor zaten. Şişime bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. 2 ilmek ters ve de kenar ilmeğimizi düz örerek sıramızı tamamladık. Şimdi arka yönde yine ilmekleri tersleri ters, düzleri düz örelim. Modelimin arkasında ilmekleri tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde ördüm. Bu arkada örmüş olduğumuz sırayla birlikte de ilk modelimizi tamamlamış olduk. Bundan sonrasında model yukarıya doğru ilerlerken şu ilk sıradan itibaren yapmış olduğumuz işlemlerin tekrarından oluşuyor. Şimdi dilerseniz şu ilk model kurulum sırasını bir kez daha birlikte yapalım. Sonrasında zaten modelin mantığını anladığınızda gayet kolay ilerlersiniz. Şimdi bir kez daha modeli kuruyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters, 1 ilmek düz. Şişimi bir doladım. 1 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. Şimdi buraya 3 ilmek ters. Bu 3 ilmek fıstık yaptığımız yer. Bir düz ve bir ters ilmek ördüm. Bakın şu da bizim yeni kesme yapacağımız yerimiz. İlmeği aldım. Hemen yanındaki iki ilmeği önden batıp sağa kesiyoruz. Atladığımız ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Nasıl yapmıştık? Şöyle takip etmesi daha kolay oluyor bakın. Bu 3 ilmeğin devamından bakın 1, 2, 3. En son düz ilmek. Bunu 13'e tamamlıyoruz. 1 1 lastik olacak şekilde. Düz. Ne demiştik? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane ilmek ördük şu ters ilmeklerden sonra. Bir ters bir düz olacak şekilde. Şimdi ikinci fıstık olan yeri ayarlıyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters. Buraya da yeni fıstıklarımızı yapacağız. Bir düz, bir ilmek ters ördüm. Şişime bir doladım ve bir ilmek düz ördüm. Burası da yeni arttırma yapacağımız yerimiz. 2 ilmek ters, Ve de kenar ilmeği. Modelimizi ikinci kez kurmuş olduk. Yine alttaki işlemlerle yukarıya doğru modelimizi devam ettiriyoruz. Sonrasında hemen şöyle bakalım. Model yukarıya doğru ilerlediğinde de görüntüsü bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.